Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu karakter kuponu, bedava tabii ki. Uzun bir aradan sonra bedava karakter kuponu etkinliği geliyor gibi gözüküyor. Ne olduğuna da bakacağız beraber gençler. Şimdi ondan önce birkaç soru var, onları bir cevaplayalım. Ondan sonra hemen konumuza geçiş yapacağız. Bu arada arkadaşlar bugün attığımız Türkiye-Rusya pubg New State Avrupa yayıncı turnuvasında birinci olmuştuk. Bundan sonra da izlemek isteyen arkadaşlar o videoyu izleyebilirler. Bünyamin e, Akatlı abi soru, pubg New State Royal Pass'ta bölge sınıflandırmasına göre mi fiyat olacak yoksa global bir şekilde dolar üstünden mi? Yani bence dolar üstünden olur, global olur. Ama pubg Mobile'den hani fiyatların çok yüksek olacağını zannetmiyorum. Belki düşük bile olabilir yani. İlk başta. Yılmaz Meral, pubg New State P C'ye gelecek mi? Oyun çıktığında gelmez ama belki birkaç ay sonra ekleyebilirler. Çünkü P C oyuncusu da çok fazla. Ya emülatör olarak gelir ya da P C'ye optimize etmiş şekilde setup olarak gelir. Onu da kurarız. İnfazcı. Abi soru. Abi ben Play Store'da iki tane hesaptan kayıt oldum. Global'e ikisinde de araba deseni gelir mi? pubg New State ile alakalı gelir abicim. Ne kadar hesaptan kayıt olursa o kadar hesabına gelir o desen. Emirhan Gümüşsoy abi soru, pubg New State jiroskop olacak mı? Jiroskop var zaten pubg New State'te arkadaşlar, onu da söyleyeyim yani. pubg Mobile'e benziyor zaten, ayarlar kısmında herhangi bir sıkıntı yok. Onları da tabii önümüzdeki zamanlarda paylaşacağız nasıl yapılır ayarlar diye. Şimdi sorular bu kadardı. Arkadaşlar biliyorsunuz oyuna ayın yirmisi bekleniyor. Yeni bir tane Aquaman set geliyor biliyorsunuz. Yükseltilebilir. Ve ondan önce arkadaşlar oyunumuza kaç tane set geldi? İki tane set geldi. Şöyle atölye kısmına bakarsak şurada görebilirsiniz zaten. Bir tane kanlı kuzgun, bir tane de Firavun. İlk başta tabii Firavun geldi. Firavun geldiğinde ne oldu? Size birkaç tane hatırlatma yapacağım. Bu şekilde de büyük bir ihtimalle de e, Aquaman sette de gelecek olan bir etkinliği beraber yorumlayacağız. Şimdi arkadaşlar Firavun buraya geldiğinde ilk başta oyuna daha doğrusu şöyle bir olay geldi biliyorsunuz. Oyunda böyle işte tahtlar vardı. Bunların yanlarına gidiyorduk ve bu tahtlardan ne yapıyorduk arkadaşlar? Oyunda bulup bir yedi sekiz bölgede var diye biliyorum. Oradan arkadaşlar anahtarlar topluyorduk. Firavun zamanında anahtar ve sandık vardı. Ve günde arkadaşlar on tane falan sandık açabiliyordunuz. Etkinlik de genel e, manada on gün falan sürüyordu. Yani yüz sandığa falan e, geliyordu neredeyse arkadaşlar olay. Ve sandığın içinde de Firavun zamanında yirmi karakter kuponu vardı.
İşte ayrıyeten tabii ünvan da vardı. Ve kesinlikle karakter kuponu çıkartıyordunuz arkadaşlar. Çünkü çok fazla açıyordunuz. Ünvan da bu şekildeydi. Firavun yükseliyor ünvanı geliyordu. Şimdi Firavun'u geçelim. Firavun'dan sonra ne geldi abi? Gördüğünüz gibi Kanlı Kuzgun geldi. Kanlı Kuzgun'da ne vardı? Hemen hatırlayalım abi. Şöyle bir ağaç. Oyunun yine yedi sekiz bölgesinde ağaçların yanına gidip arkadaşlar oradan bir şeyler topluyorduk. Ne topluyorduk abi? Şu şekilde kanlı kuzgun tohumu topluyorduk. Peki bu tohumlar ne işe yarıyordu? Burada sadece tohum topluyorduk. Biraz daha kolaydı. Öbürkünde biraz daha zordu ilk başta. Tohumda da arkadaşlar yine sandığımız var. Yine burada da on gün sürmüştü. Ama burada karakter e, kuponunu düşürmüşlerdi fiyatını. Daha doğrusu sayısını beşe düşürmüşlerdi. Yine buradan ünvan kazanabiliyordunuz arkadaşlar. Kanlı kuzgun ünvanı. Bu da bu şekildeydi. Yine yüz tane falan açıyordunuz. Dediğim gibi on günlük bir etkinlik. E şimdi ne var? Şimdi arkadaşlar şöyle bir hemen ekranımızı başa alalım. Aquaman set geliyor. Ve bir tane bu şekilde tünel var değil mi? Daha doğrusu gizli bir suyun altında tünel gibi bir şey var. Büyük bir ihtimalle farklı bir şey olabilir mi bilmiyorum ama şu an tek hani gizli olan şey bu. Bunun arkasında ne var diye. Çünkü biliyorsunuz Aquaman'ın trailerında da böyle suyun altında bir yere giriliyor. Büyük ihtimalle bundan da yedi sekiz tane haritanın belli bölgelerinde olacak. E burada da arkadaşlar yine ünvan ve karakter kuponu kazanacağımızı bedavadan düşünüyorum. Yorumlara fikirlerinizi yazın. Bence öyle olur ve yirmiden daha fazla verir belki. Çünkü biliyorsunuz son bir bir buçuk aydır P U B G Mobile ciddi manada ödülleri arttırdı. Evet. Konumuz buydu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Hemen atlayalım.
Ee, yaptığım montaja baktın sanırım.
Yeşilliği mi diyorsun?
Aynen. Yeşilli arka planı direkt neyse maçı.
Gördüm, gördüm. Sen sola gir, ben sağa girerim. Neyse sen girdin artık oraya. Tamam. Adam burada, ben çıktım burada. Allah, arkaya da adam girdi. Oyun durdu. Zafer, ben senin yanına geldim. Bana bir tane silah vermen lazım.
Uzi var burada. O öldü. Bir daha var.
Ev dolu, ev dolu. Oy oy, bunu vursana. Zafer, canım bitti. Adam burada, tabancalı. Helal.
Gördüm. Seni kaldırıyorum.
Bekle. Abi bunu ben sonradan gördüm bu adamı ya. Aşağıda adam var. Kitim yok hiç yalnız ha.
Nerede bu?
Arkada bot var sanırım.
Aa, yanda yanda.
Nasıl bot? Bot değilmiş ya. Arkada bir
Nerede arkada ya?
e, alt kat
Geldi mi?
geliyor.
Canım yok lan. Oğlum bu mu öldürdü seni?
Adamın bot sandım ya. Adama eğimlendim. Diğer adama. <laughs> Adam beni.
Oğlum o
Halbuki çok güzel dövmüştüm adamı.
geliyor. Dur. Ay. O da burada. Oğlum hiç kitim yok lan. Bunlar ne ara geldi ya?
Adam orada bir
Gel. Bekliyorum. Hadi lan. Hay canım olsa dalacağım. Canım yok. beş yüz kırk dokuz aldı.
şarjör değiştirdiği anda alabilir.
Araya şeyde yapabilirdi. Ama doğru. Geçti ama.
Takımlarmış.
Aynen. Şöyle bir canımı fullleyeyim değil mi? Ah şöyle ya. Şu benim düşürdüğüm öldü mü? Öldü. Güzel, oradan bir...
Onlar takılmış.
Alan geliyor. Geliyor. <laughs> Bu ne lan? Kendim bir an Fortnite oynuyorum sandım. Onda da böyle şey olabiliyorsun ya. <laughs> Yattı. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Ne yapıyor bu ya? <laughs> Var ya bu eli şeyi bırakmıştır ha. <laughs> Şok oldu bir anda. Ne oluyor lan dedi. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.